Evet, daha önce penis büyütme yaptırmış ama memnun olmamış. Çünkü kilolu bir hasta. Kilolu olunca pubik bölgedeki yağ dokuya ister istemez penis gömülüyor, oraya yapışıyor falan. Bugün o penisi çıkartmaya çalışacağız. Bir revizyon yapacağız ama nasıl yapacağımızı şu an ben bile bilmiyorum. Yapalım dedik bakalım. Hayat bazen yolda belli oluyor. Evet. Yani bir buçuk iki santim daha uzattık. Azdan az çoktan çok kural işledi. Küçük penis olunca daha az uzuyor. Uzun penis olunca daha çok uzuyor.
Ama bu hasta böyle hani kilo vermesine rağmen pubik bölgedeki yağı kaybetmemiş. Bu yüzden de ciddi anlamda penisin gömüklüğü devam ediyordu. Bir kere onun serbestlemesini gerçekleştirdik ve yani o dokuların içerisinden çıkması bile hastanın artık penisini görebilmesi demek. Elinize sağlık.
Ha pardon. Kilo almayın ya. Böyle şey gibi bir ses çıkartalım mı? Of. İşte bu sesi çok seviyorum.